Fenerbahçe'de Ersun Yanal dönemi sona erdikten sonra teknik direktör arayışları bir süredir devam ediyor. Koronavirüsü nedeniyle liglere verilen arada yoğun bir çalışma içine giren Sarı Lacivertlilerin gündemine sürpriz bir isim geldi. Koronavirüsü tedbirleri kapsamında lige verilen arayı değerlendiren Fenerbahçe, teknik direktör konusunda aceleci davranmıyor. Ersun Yanal döneminin sona ermesinin ardından takımı en doğru kişiye emanet etmeyi düşünen Sarı Lacivertli kurmaylar titiz bir operasyon yürütüyor. Buna göre listesine birçok ismi alan Fenerbahçe yönetimi gündemine sürpriz bir ismi aldı. Sporting'in başında Başakşehir karşısında büyük bir şok yaşayan genç teknik adamın adı Sarı Lacivertlilerle anılıyor. Portekiz basınında yer alan ve Ajans Spor'un derlediği habere göre Fenerbahçe son olarak Sporting'i çalıştıran teknik direktör Jorge Manuel Rebelo Fernandes Silas ile ilgileniyor. yirmi yedi Eylül iki bin on dokuzda göreve geldiği Sporting'den dört Mart'ta ayrılan kırk üç yaşındaki Silas'ın Fenerbahçe'nin başına geçebileceği kaydedildi. Haberde Belenenses ve Sporting'de görev yapan Jorge Silas'ın henüz Portekiz dışında bir tecrübesi olmadığının altı çizildi. Sporting'in başında on yedi lig maçına çıkan on galibiyet, bir beraberlik ve altı yenilgiyle otuz bir puan toplayan Portekizli teknik adam Silas beklentilerin altında kalmıştı. Silas'ın çalıştırdığı Sporting ilk maçta üç bir yendiği temsilcimiz Başakşehir'e deplasmanda uzatmalar sonucu dört bir yenilerek UEFA Avrupa Ligi'ne havlu atmıştı. İşte Fenerbahçe'nin teknik direktör adayları. Dinamo Zagreb Teknik Direktörü Nenad Bjelica aniden görevini bırakınca ücret indirimi için yönetimle anlaşamadı ve o yüzden ayrıldı şeklinde haberler çıktı. Bjelica çalıştırdığı Dinamo Zagreb, Hırvatistan Ligi'nde en yakın rakibinin on sekiz puan önünde lider durumda bulunuyordu. Ancak işin aslı daha sonra ortaya çıktı. Hırvatistan basını dün genç teknik adamın Fenerbahçe ile anlaşmak üzere olduğunu duyurdu. Pellegrini, Şili basınından La Cuarta'da yer alan habere göre Sarı Lacivertli kulüp Manuel Pellegrini ile bir görüşme gerçekleştirdi. Haberin detaylarında Pellegrini ile yapılan temasların ciddi boyutlara ulaştığı, hatta altmış altı yaşındaki hocanın İstanbul'a gelmek istediği fakat koronavirüsü sebebiyle sınırların kapalı olmasından dolayı yüz yüze görüşmenin ileri bir tarihe ertelendiği yazıldı.
Marco Giampaolo. Metropolitan Magazine I T adlı internet sitesinde yer alan habere göre Fenerbahçe yönetimi takımı İtalyan teknik adama emanet etmek istiyor. Giampaolo'nun ise yeni bir maceraya yaşamak istediği ve sarı lacivertli ekibe sıcak baktığı kaydedildi. Son olarak Milan'da görev alan elli yaşındaki teknik adam için Milan'dan sonra şimdi başka büyük bir kapının kapıları usta teknik direktör için tekrar açılabilir. Fenerbahçe yönetimi takımı ona emanet etmek istiyor ifadeleri kullanıldı. Yaş ortalaması düşük ekiplerle çalışmayı tercih eden elli yaşındaki teknik adam Sampdoria'da pas oyununa dayalı oynattığı futbolla beğeni toplamıştı. Erol Bulut. Ersun Yanal'ın ayrılığı sonrası Fenerbahçe ile adı sık sık anılan Erol Bulut ismi hala sıcaklığını koruyor. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.